Meclis Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in cenaze törenine saldırı gölgesi düştü. CHP lideri Özgür Özel, Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenin ardından çıkışta yumruklu saldırıya uğradı. Saldırgan gözaltına alınırken Özel yaptığı açıklamada bu sivil siyasete yapılmış bir saldırıdır dedi. Olayın Sırrı Süreyya Önder'e yapılan son göreve gölge düşürmemesi gerektiğini söyledi. Saldırının ardından tepkiler peş peşe geldi. Önce kameralar önünde yaşanan olaya aktaralım efendim, ardından yapılan açıklamaları ekrana taşıyacağız.
Yanına yaklaştı, bir anda yüzüne tokat attı. CHP lideri Özgür Özel İstanbul'da saldırıya uğradı. Özgür Özel Sırrı Süreyya Önder için Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene katılmıştı. Tam tören alanından çıktığı anda yanına yaklaşan Selçuk Tengioğlu isimli şahıs Özgür Özel'e tokat attı. Özgür Özel kafasını tutup yere eğilirken korumalar da saldırgana müdahale etti. Ortalığın karıştığı anlarda kameralar olan biteni böyle görüntüledi.
Siyaset kurumuna yapılmış bir saldırı olarak görüyorum. Ne çıkarsa çıksın arkasından sivil siyaseti savunmak, şiddeti dışlamak ve birlikte çalışmak mecburiyetindeyiz.
Olayın ardından saldırgan gözaltına alınırken Özgür Özel korumalar eşliğinde olay yerinden ayrıldı.
İki evladını katlettiği, birini yaraladığı İçişleri Bakanı tarafından ulaştırıldı. Sağ olsunlar, yakından ilgileniyorlar.
CHP lideri Özel hayatını kaybeden Yavuz Top'un ailesine taziye ziyaretinden sonra konuştu. Kendisini merak ettiği için kızının yanına uğradığını anlattı. Yaptığı açıklamada kutuplaşmanın kimseye faydası yok mesajı verdi.
Canımızı da yakmaz. Çok çok mücadele azmimizi arttırır. Atılan yumruk siyasette şiddeti savunanları mahcup eder. Siyasette söze önem verenleri haklı çıkaran bir süreçtir.
Saldırgan Selçuk Tengioğlu ilk ifadesini Taksim Polis Merkezi'nde verdi. Ardından sorgusunun devamı için Asayiş Şube Müdürlüğü'ne sevk edildi.